Teşekkür ediyorum. Yolcunuz nasıl geçti? Ya ben iki ay oluyor buraya geleli. Öyle mi? ha? ha İstanbul'daydın. Evet. Ben direkt İstanbul'dan geliyorsun sandım. Peki. Anladım. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? 25 yaşındayım. Evet. Ee, siz sorun ben cevaplayayım. Çok heyecanlıyım. Tamam. Olayım. Okuyor musunuz? Çalışıyor musunuz? Hayır okumuyorum. Çalışmıyorum da. Ev kızıyız. Evet. Anladım. Boş zamanlarda falan var mı bir aktivite? Yapıyor musunuz bir Yok, şeyler? Yok hayır. Evdesiniz genelde? Evet evdeyim genelde. Güzel. Ufuk yeğenim gösterdi. Evet, yeğenim gösterdi bana. Ama o söylemeden önce Ufuk, Ufuk fark Yok, etmedi. Yok, gör, görmemiştim. Yeğenim söyledikten sonra falan seyrettim. Tamam. Sonra ee, ne kadar süredir beni takip ediyorsunuz? Ben sizi izleme fırsatım pek olmadı. İki sefer falan izledim, İşte iki üç defa izledim. Hakkınızda hiçbir şey bilmiyorum açıkçası. Peki. Çok özel biri yok. Yorum yapmak isteyen varsa çünkü tüm, tüm lojayı çok seviyorum. Peki. Alaaddin amca yorum yapmak istiyor ve Nurdan yorum yapmak istiyor. Her ikisi kaldırdılar önce. Buyurun. Ufuk'la birazcık şimdi lojada sohbetimiz oldu. Dedim talibim varmış. Evet. Çok merak ediyordu kendisi. Dedim tam boyu boyuma mı huyu uyumam diye sordu. Dedim tam sana göre. Böyle bir tüyo verdim. Tüyo verdim. verdim. Evet. Peki. Hayatım Bey. Hayırlısı olsun. Yasemin bir kızım hoş geldiniz. Hoş o, bulduk. Teşekkür bu ederim. Hoş geldiniz. Şimdi ben ikinizi yapı olarak birbirine çok yaklaştırdım. Ufuk'un aradığı giyim tarzına sahip han, e, hanımefendi hanım kızımız. Ben e, tanışmanızı ve bir çay içmenizi tavsiye ederim size. Teşekkür ederim. Alkışlarla açıyoruz paravanı. Hoş geldiniz Hoş tekrar. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim siz. İyiyim, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sanırım canlı odaya gidebiliriz. Sıkıntı yok. İstiyorsanız <laughs> müsaade edersiniz. <laughs> sıkıntı yok, ne demek? Hani normalde insanlar hani burada çıkınca hani... Baya sıkıntılı oluyorlar. Hani beğenmeseler bile atıyorum. Ha, sen gayet iyisin. Hatta hiç sıkıntı yok. Yani ben hanımefendiyi yakından tanımak istiyorum. Bak <laughs> Yorumluyorsun herhalde değil mi bir erkek olarak? Zaten açılınca belliyordu insanlar yüzleri genelde. Bekliyordum da böyle olmasını. Böyle evet. bir cevap bekliyordun. Evet. Yok, bu alkışlarla... Peki, gel. Canlı da uğurluyoruz.